Ve olan hadiseleri bilebiliyor. Olan hadiseyi. Zihne gelen meseleyi o ışık hızında hareket ettiği için dünyayı yanlış hatırlamıyorsam bir saniyede 15 defa dolaşabiliyor. Saniyede. Mesela şu anda uydular 1,5 saatte dolaşabiliyor dünyanın etrafını. Cin saniyede bir defa değil ya, en az 10-15 defa. Işığı gönderdiğin anda elektriği dünyayı kaç defa turlar. Elektrik de öyledir. Hızlı gider. Onlar enerji. İnsanın beynine gelen, mesela şu anda ben beynimde düşünüyorum. Ne düşündüğümü siz anladınız mı? Şeytan anladı ama. Neyi düşündüm? Allah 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 diye zikir yaptım. Şeytan da nereye yallah yallah kaçacağını şaşırdı. Şimdi zikir yapınca şeytan adeta onunkisi 10 volt, 1000 volt cereyan onu yakıyor. Ela bi zikrillahi tetmainnul kulub. Zikir ile kalp söyleyin mutmain olur. Şeytanı yakar. Ama açtın mı televizyonu, kapıyı açtın. Gel uşağım diyorsun. Şeytan benim düşmanım. Ayrıldığın yok ki. Geç ya. Allah sonumuzu hayır eylesin. Zihne gelen hadiseyi görebiliyor. Onun için o cinciler der ki ya sen şunu bunu yapmak istiyorsun falan. O nereden bildi? O bilmiyor ki, o cin söylüyor ona. Yani sen bilmiyor musun onu? Beyninde tasarlamadın mı? Tasarladın. Bu mevcuttur. Geleceği bilir dedin mi kafir olursun. İmtihan. Bunları bileceksin. Allah dostları levh-i mahfuzdan dünya semasına inen meseleleri Berat gecesi fiha yufraku kullu emrin hakim. Allah'ın Celle Celaluhu'nun gaybi ilimden şuhudiye dönüştüğü. Bu bilgi fenafillah olanlar, bu veliler Mevla'nın bildirmesiyle bunları bilebilirler. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam günümüzle ilgili yüzlerce hadis-i şerif var. Yüzlerce. Nasıl oluyor bu? Mevla Celle Celaluhu gaybi olanı şuhudiye çeviriyor. Beka billah olanlar, işte burada ne oldu? Allah'tan gayri hepsini sil diyor. Zarar veren, fayda veren Allah'tır diyor. Beka billah oldu mu levh-i mahfuzu okur. İşte levh-i mahfuzu okuyan da Allahu alem böyle Muhittin Arabi gibi adam 100 yıl 200 yıl sonrayı söyleyebiliyor. Adetullah'ı çözebiliyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Benim buna boyum yetmiyor. Ama fenafillah'taki levh-i mahfuzda nasıl oluyor? Oraya kadar boyum yetiyor. Bunu da söyleyeyim. Bu kadar bilgi yeter. Burada daha işler var. Devam eder de eder. Bugün böyle gitti. Allah sonumuzu hayır eylesin. Dünya öyle ineğin otladığı gibi otlak değil. İneğin özetin özeti yanlış anlaşılmalara müsait dediklerim. Ancak anlamadaki meseledir. Onun bir izahı daha gerekiyor yani. Biz başlıkları konuştuk ana hatlarıyla. Gaybı bilir demedim. Yanlış anlaşılacak meseleden bir tane ben gaybı bilir demedim. Gaybi olan şuhudiye dönüşüyor. Berat gecesi fiha yufraku kullu emrin hakim ayetle sabittir. Şuhudiye dönüştüğünde nasıl ki melekler levh-i mahfuzu okuyorsa iman ehli meleklerden üstündür. Nasıl üstün oluyor? Velilerde. Yeryüzünde şu anda veli çok az. Çok az. Ortaya zıplayan çok. Allah akıl fikir versin. Veli Allah'ın emirlerini kayıtsız şartsız yapar. Peygamberin sünnetlerine tam tabi olur.
Baktığın zaman peygambere aykırı hiçbir şey bulamazsın. Bütün himmeti, derdi ümmete, dinime, mukaddesatıma yar olayım. Fakiri, yetimi, muhtacı, darda zorda olanı gözeteyim. Özüyle hep ümmet için yaşar. Din kardeşi için yaşar. Ayeti kerime ve yu'thirûne alâ enfusihim. Onlar kendilerine tercih ederler. Velev kâne bihim hasasa, kendisinin ihtiyacı olsa bile. Ha böyle bir adamı gösterin, ayağının altından öpeyim. Ortaya zıplayan çok. Geç orada. Geç. Bana hikaye okuma. Öyle veliyim, şeyhim demekle bu işler olmuyor. Ha bu yolda yürümeye çalışanlar var mı? Var. Ülkemizde böyle güzel insanlar var mı? Var. Ama nadirattan. Halil Gönenç hocamız Allah hayırlı ömürler versin. Şeyhim diyenlerin %90'ı sahtekar diyor. Ben de aynen katılıyorum. Onun için her önüne gelene de sizi itibar etmeyin. Ölçüyü koyun ona göre. Biz size adres gösteririz. Adres, doğru adresler. Biz tabela, gösterge. Allah'a şöyle kulluk, peygambere böyle ümmet olalım. O yolda hep beraber yürüyelim. Kaptanımız Mahmud Efendi. Allah gani gani rahmet eylesin. Ali Haydar Efendi, Şahin Nakşibend, Selman-ı Farisi, Ebu Bekir Sıddıklar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kaptan belli. Tereddüdümüz yok. Bu gemi peygamber limanına kesinlikle yanaşır. Zerre tereddüdüm yok. Ahirette yakama yapışabilirsiniz. Bu kadar rahat nasıl konuşuyorum? Allah'ın emrinden başka bir şey söylediğimiz yok ki. Peygamberin sünnetinden başka teşvik ettiğimiz bir şey yok ki. Burada biz kendimizi kutsamıyoruz ki. Bizim bir defa bir usulümüz, kaidemiz yok. Bizim size yapacağımız kaide dinimize tabi olalım. Hepimizin ortak noktası budur. Allah son nefeste iman nasip eylesin.
Ki kavimler, yaşadıkları yerler çöl oldu şimdi, çöl. Dünyanın en büyük uygarlıkları Afrika'daki büyük Asuan çölünde. Neden böyle oldu diye çok merak ettim. Allah işte en gelişmiş yaşayan insanların yaşadıkları yere bir bakın. Toz oldu gitti. Anla bunu diyor yani. Gözünün önündeki ibreti gör. Bırak bu haramları, bırak bu faizleri. Bırak bu milletin efendim hakkını derdest etmeyi. Sakın. Ahirette hesap veremeyeceğimiz yanlışlardan Allah bizleri kurtarsın. Yapmayalım. Herkes imtihandadır arkadaşlar. Kimsenin garantisi yok, ben size söyleyeyim. Az önce onu söyledim. İlim ehli eğer kibre ve gurura katılır, dünyalığı kendine alet etmeye kalkışırsa ahireti gider. Ölünceye kadar herkes serbesttir. Karun da serbest. Evelem ya'lem, bilmez misin? Ennallâhe kad ehleke min kablihi. Bak Karun, Allah senden evvel ne kavimleri helak etti. Onlar senden çok ekser kelimesi. Arapça bilenler vardır. Ekser ne kelime? Bravo. Nereden geldi o? İsmi tafdil. Evet. Yani kesir çok, ekser daha ziyade çok. Yani normal çok değil o. Çok çok fazla demek yani. Karun sen nesin ki?
Şimdi adam çıkar diyor ki benim 10 bin lira param var. Öbürü de diyor ki sendeki para mı? Bende 10 milyon var. Şimdi 10 milyona göre 10 bin lira ne? He. Devede kulak. Yani. Şimdi Karun da hava atıyor. Büyük adamım diyor. Lan Karun sen nesin ki? Senden evvelkiler. Oho, seni çuvala atarlar. Şimdikiler de diyorlar ki ben büyük adamım diyor. Ya bizden evvel neler olmuş? Neler yaşanmış? Değerli arkadaşlar, zannetmeyin dünya durdu durdu da sadece bugün bu hallere geldi. Değil. Bizden evvelki insanlar günümüzün imkanlarından 10 kat daha büyük şartlara ulaştılar. Peki ne oldu? Kitle ölümleri oldu. İste'salel kavm. 7000 kitle ölümü, 7 tane de büyük tufan gibi. Nuh tufanı aleyhisselam. Yani kavmin tamamı yok olduğu için ne yaptıklarını sonraki kavme aktaramadılar. Ne gibi? Ülkemizdeki harf inkılabı gibi. Bunu kaydedebilirsiniz. Mühim bir şey aklıma geldi. Bu konu dışı. Kaydetmek istiyorsanız kaydedin konuşmamı. Mühim bir şey söylüyorum ülkemizle alakalı. Müsaade, yarım dakika kaydedin. Müsaade ediyorum. Evvelki kavimlerin ne yaptıkları, o kavimler helak oldukları için sonraki nesillere aktarılamadı. Ne yaptılar bunlar? Nasıl bu imkanlara ulaştılar? Kimyasal olarak bütün elementleri değiştiriyor. Altına, pırlantaya, yakuta, zebercete, efendim, elmasa dönüştürüyor. Bu bilgi ne? Helak oldular. Ne yaptıklarını bilmiyoruz. Hayatımız boyunca insanları Allah'a kulluğa teşvik edelim. Peygambere ümmet olmaya teşvik edelim. Dinini, vatanını, mukaddesatını sev, iyi bir vatandaş, iyi bir Müslüman ol diye teşvik edelim. Ama sen yapamıyorsun ya. Ben yapamıyorum, sen yap kardeşim ya. Biz adam olamadık, sen ol da bari. Rabbime diyeyim ki ya Rabbim ben kulları sana teşvik ettim ama ben bir şey yapamadım ya. Mevla körü de topalı da toptan affeder ya. Çünkü sen dine ihanet etmiyorsun, teşvik ediyorsun. Sakın. Sakın dine köstek olmayalım. Vallahi akıbet gider, ben size söyleyeyim. Ha, Karun'u Karun yapan ne? Kırılma noktalarından bir tanesi. Mal, mülk, zenginlik, şöhret hepsi var. Ama ne yaptı? İnsanları Allah'a kulluğa engel çıkarttı. Burada çok ayrıntılar var. Şimdi o konuda ben boğulmak istemiyorum. Birkaç madde var, onları konuşacağım. Şimdi ilk kez duyacağınız maddeye geldik. Kale. O meş'um ağzıyla Karun aynen günümüzün insanlarının Had bilmez insanların sözüne ne kadar benziyor. Biraz dikkatli dinleyin. İnnemâ utituhu alâ ilmin indi. Bu kadar malı mülkü bilgimle, kabiliyetimle elde ettim diyor. Karun dediğimiz adam günümüz tabiriyle kimya profesörü bu adam. Kimyager. Topraktan madenleri çıkartıyor. Mesela bilen varsa söylesin. Dünyanın en kıymetli cevheri elmas. Elmasın kimyasal olarak ham maddesi ismini bilen var mı? Karbondioksit. Türkçesi dünyanın en zehirli gazı, dünyanın en kıymetli elması oluyor. Karbondioksit preslenince 3000-4000 dereceyi görmesi lazım. Efendim o zerrecikler bir araya gelip o sıcakta pres olunca bu sefer bildiğiniz şeyde soba borusundan çıkan o gaz onları molekül olarak bir araya getirince, pres yapınca dünyanın en kıymetli elması oluyor. Nasıl yapıldığını da biliyorum ha. Ama yapılması zor, çetin bir iştir. İşte Karun onu yaptı. Bütün dünyada efendim zaten Allah, biraz kafanızı karıştırayım. Bu konuya girmeyecektim ama dünyada gördüğünüz her şey dönüşüm içerisinde. Hani maddeleri sayayım. Kavun, karpuz, şeftali, muz, elma, armut, efendim patlıcan, domates. Bunların hepsini şöyle yan yana dizelim. Ben hepsinin karşısına bunların tamamı su desem doğru cevap olur. 10 kilo karpuzu pres yapın, sadece su kalır elinizde. Elinizdeki 6 tonluk efendim fili sıkın, 6 kiloluk, 6 kilo bile kalmaz. Şöyle birkaç gramlık şu kadar bir blok şey kalır, madde kalır. Su. Mesela şurada 10 kilo toprak olsa, bir tane ben üzüm eksem, 100 kilo su döksem, burada da asma yapsam, 10 kilo toprak, 100 kilo su, 200 kilo üzüm oluyor. Nasıl oluyor bu? Şeftali ağacını düşünün. Şeftali ağacının dibinde toprak var. Yarım ton icabında şeftali veya elma oluyor. Halbuki toprak böyle aşağı doğru kuytu olmalı. Hidrofor mu var yukarıya doğru su basıyor o şeye? Nasıl oluyor bunlar? Hepsinin izahı var. Cevabı var. Bir dahakine anlatacağım bunları da. Yok gerçekten şimdi o konulara girsem boğulacağım orada.
Ya Allah yaratıyor. Ya desene kurban olduğum Allah'ım. Bunu yiyip içip hayat süresim diye yaratmadın. Sana kulluk edeyim diye yarattın. De bunu ya. Demez. Akademik ünvanlığı bozulur. İşte aynı Karun. Karun affedersiniz manyak değil. Ne diyor? Ben bilgimle bunları elde ettim diyor. Bak bu bilgi adamı cehenneme götürdü. Günümüzdeki bilgi de aynen bu duruma düştü şu anda. O bilgi kibri, bilginin tekebbürü, bilginin efendim böyle baş kaldırması gençlerimizi ifsada doğru götürüyor. 1 milyon öğretmen var. Alnı öpülesice birbirinden kaliteli eğitimci arkadaşlarımız var. Ama bir de bakıyorsunuz neredeyse büyük bir kısmı Allah'ı dini anlatmıyor. 30 sene öğretmenlik yapıyor. Tamam, Allah'a dine takıntın var. Çocuklara vatan sevgisini anlat. Onu da anlatmıyor. Ne anlatıyor? Şehvetten başka bir şey anlatmıyor. İşte Karun. Ben net konuşuyorum. Karun manyak değil. Karun'un bilgisi ve kimyagerliği şu anda çözülmüş değil. Bu adam bunları yapmış. Ayet bize yalan bir şey anlatmıyor haşa. Burada bir efsane olsa kişiyi dinden çıkartır. Bunlar gerçek. Daha bitmedi ki. Evelem ya'lem. Karun. Sen kendini adam zannediyorsun. Karun'u bir teraziye koyun. Bütün dünya dolar babalarını teraziye koyun, hepsini çuvala atar. Niye? Çünkü bizden evvel dünya şöyle bir pasta düşünün. 10 dilim çöller, bütün her taraf kullanılıyordu. Ashab-ül Eyke der. Şuayb Aleyhisselam'ın yaşadığı sık ağaçlık, ormanlık bölge diyor. Allah Allah. 4500 yıl önceki o dönemi anlatıyor. Sık, insanların geçemeyeceği ormanlık. Neresi o? Şimdi orası çöl. Musa Aleyhisselam'a bir ağaçtan vahiy geldi diyor. Özet gidiyorum. Bahsedilen Tur-u Sina şu anda sırf kayalık. Ha demek ki bizden evvel bu dünyada insanlar çok geniş imkanlarda yaşadılar. 10 dilim pastanın bir dilimi kaldı. Hurdası kaldı bize yani. Şu anda dünyanın çaputu.
Nasrettin Hoca tavuk pişirmiş. Komşusu, hoca demiş tavuk kokusu geliyor. Ona biraz vermiş. Öbür komşusu ya tavuk kokusu geliyor, ona da suyunu vermiş. Öbür komşusu gelmiş, ona da suyunun suyunu vermiş. Demiş hoca niye böyle oldu? Sen de komşumun komşususun dedi. Şimdi dünyanın da suyunun suyu kaldı bize. Millet hava atıp duruyor. Dünyanın tadını biz çıkartıyoruz. Evvelkiler çıkarttı, bize posası kaldı. Ya, buyur, ayet burada. Devamı esas çok daha. Biz Karun'un anahtarları 100 kişi taşıyamıyor. Hazineleri evelem ya'lem. Karun, sen de kendini adam zannediyorsun. Ennallâhe, Allah kad ehleke min kablihi. Senden evvel minel kuruni, bir kişi değil, çok kavimleri, men onlar huve eşeddu minhu kuvve, senden daha kuvvetli ve ekseru cema, senden çok fazla mal mülk sahibi, paraları olanlar vardı. Karun'u bine katlayanlar var. Dünyanın evvelinde. Dünyada neler olmuş? İnsanlar zannediyor ki bugün bu hale geldi. Bugünkü efendim varlık insanları yoldan çıkarttı. Bizden evvelki ne sapıtanlar var. Arkadaşlar, net söylüyorum. Malın seni cennete götürecek. Kuvvetin seni cennete götürecek. Aklın seni cennete götürecek. Yetkin seni cennete götürecek. İlmin seni cennete götürecek. Ve la yus'al an zunubihim mucrimun. Günahkarlardan kul mesul değil. Yaptığı günah kendine. Ben ne yapayım? Feharace ala kavmihi. Şimdi Allah Karun'u bize tanıtıyor. Fizine diyor. Bütün fiyaka ve debdebesiyle insanların karşısına çıkmış. Musa Aleyhisselam dedi ki, bak Karun, Allah'ın mülkündesin, Allah'a kulluk et. Baş kaldırdı. Zekatını ver dedi. Ben dedi bu kadar para kazanmışım, niye zekat vereceğim dedi. Zekat şuna benzer. Siz bayağı bir gelir elde ettiniz. Bir anda sorsam ne kadar param var? Bir hesaplamam lazım. Bir bakayım şu 1 milyon orada, 3 milyon orada, 5 milyon.